Ne oldu?
Gülerek kavga etmenin bir manası yok oğlum.
Konuştun lan az önce.
Hala kaşınıyor. Gel de şimdi bunu yıkma. Böyle olur işte.
O zaman bunun bedeli ağır olur. Sen kimsin oğlum?
Ah.
Kimsin lan?
En sonunda kan çıkaracaksın lan. En sonunda kan çıkaracaksın. Ah! Oh! Ulan Alper. Ulan Alper. Ah! Bak bak. Suratıma bak. Lan.
Daha bitmedi oğlum. Hı?
Adam olacaksın lan. Adam olacaksın oğlum. Adam. Ya döveceksin ya öleceksin lan. Bana bak bana.
Seni öldüreceğim lan. Bu ayağımın hesabını çok pis soracağım.
Neyse acıdım. Seni yaralayıp kaçarım ben. Ama sen yaralamayacağın gibi duruyor.
Kolay olmaz o.
Lan oğlum.
Ne oldu lan? He? Ne oldu? Öleceksin.
Ağzı kırıldı mı?
Öleceksin. Ne oldu lan? He?
Oğlum öldürüyordun lan beni.
Sen öldürüyordun lan. Öldürüyordun oğlum. Hayırdır lan? Hayırdır? Ölme zamanı geldi oğlum. Ölme zamanı geldi. Şimdi senin ellerini bağlayacağım lan.
O bana işlemez. Aslan parçası. O bana işlemez.
Böbrek altına vurma oğlum.
Kırayım mı lan? Kırayım mı lan burnunu? Kırayım mı?
Kıramazsın oğlum.
He? Aa.
Çok uğraştırıyorsun oğlum. Çok.
Göreceğiz oğlum, göreceğiz sonunda. Bak o yıldız mı lan? O yıldız mı lan o?
Senin İyiyim lan. Hayırdır lan?
Oğlum bak.
Hayırdır oğlum?
Ölüm mü istiyorsun lan?
Hayırdır lan?
Ölüm mü istiyorsun oğlum?
Hayırdır lan? Ben kalkamadıysam sen de kalkamayacaksın lan. Hayırdır? Hayırdır? Oğlum senin sülalen lan. Haberin olsun oğlum.
Sensin. Onlar boş lan.
Çiğdem'in, Arda'nın, Çiğdem'in, Arda'nın sülaleni lan senin sülaleni.
Senin ben. Oğlum.
Sülalen lan senin.
Görürsün ben seni bitirmezsem.
Mahallene gömeceğim oğlum.
Ben senin.
Küfür etme lan, küfür etme. Ah. Oğlum bak acıyorum ha.
Hazır mısın?
Cidden acıyorum ha.
Acıyor mu lan?
Cidden acıyorum ha. Acıyorum. Acımasam şuracıkta gebertirim lan seni. Şuracıkta. Aletine biraz daha alalım he. He? Karı. Senin var ya.
Ne? Ne oldu lan? Ne Mu olur oğlum?
Beni öldürürsen arkam var. Çok pis gösteririm. Aa! Sülalenin canı yok. Canını lan. Hayatta bana karşı gelemezsin Kırmızı Alper.
Aa! Ananı. Otobüs müsün? Aa! Otobüs müsün? Bir kartım senin burada.
Alper'cim benim canım ne biliyor musun? Dayak attık ya. Sen ana. Şimdi seni burada ne yapayım lan? Bir göster. Şimdi ne yapayım? Ağlayayım mı?